Tohum bile büyümek için toprağın altına girerken neden başını dik tutar ki insan?
Ben ki saraylara davet edilen alim iken tiftik içinde derviş, pislik içinde çırak oldum. Öyle ya da böyle aradığımı bulacağım. Andolsun ki cevap neredeyse ben oraya varacağım.
Unutmayasın Salik, Allah kırık ve hüzünlü kalpleri sever. Sevmediği kibirdir.
Tek bir sual. Hakikat nedir, nerededir?
Derine inmeden sır mı bulunur?
Bu su kirlerimi temizler mi?
Acep sual doğrudur da cevabı aradığın yer mi yanlış?
Aşk odur ki mahbubunu görse de görmese de mahzun olur.
Gördüğünle baktığın, baktığınla gördüğün bir midir?
Güneş?
Kul ne derse desin bir muma benzer bu dünya.
Ne zaman farkına varacaksın Mustafa?
Sizin aydınlattığınız yolda yürümek isterim.
Bizim dergahımızda sen barınamazsın.
Vefa Sultan bir Mart'tan itibaren Ramazan boyunca her gün T R T bir'de.